İstediğin telefonu da aldırdın oğluş bana. Çok fazla para tuttu.
<laughs> Tabi aldıracağım baba, ne zannettin sen beni?
Of oğluş ya, of oğluş ya. O kadar para verilir mi o telefona?
Verilir baba. Senin telefonun var, benim telefonum yok.
Yani benim telefonum var diye senin telefonun da mı olmak zorunda?
Evet babacığım, benim de telefonum olmak zorunda. Ben de dışarı çıkıyorum ya, ya kaybolursam?
E, tamam oğluş ya, aldık işte. Of arkadaşlar, oğluşun telefonu toplamda kırk sekiz bin lira verdik. Neyse sonunda eve gelmeye başladık arkadaşlar. Hemen gideyim de şu elimdeki parayı hemen bırakayım. Ben de kendim arkadaşlar şöyle bir balta aldım. Baltam kırılacaktı.
Ya baba üstüme kapatma şu telefonu.
Telefon mu oğluş o? Kapı.
Pardon baba ya, telefona bakıyordum. <laughs>
Bir de gelmiş laf sokuyor bana. Bak şuna bak bak bak. Neyse şöyle arkadaşlar hemen gidelim çekmecemize katalım şu paramızı. Kaç saattir var ya şu oğluşla uğraşıyorum zaten ben de. Arkadaşlar bu baltamın özelliği var, iyi izleyin bakın. Böyle arkadaşlar alev çıkartabiliyor. Bu benim bayağı işime yarayacak arkadaşlar. Savaşlarda falan kullanabileceğim. Şöyle telefonumla, hatta telefonumuz kalsın, şey kalsın arkadaşlar, zümrütlerimiz orada kalsın. Hadi bakalım. Hızlıca gidelim şimdi arkadaşlar, şu baltamı biraz test edelim.
Ben de geleceğim.
Nereye geliyorsun lan sen? Nereye geliyorsun?
Ben de geleceğim. Öğrenmek istiyorum ne işe yaradığını.
Oğlum bildiğin balta, sadece şu özelliği var bak.
Ulala baba.
Eee, bu işe yarıyor işte. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim. Vallahi hepinizi ezerim ha. Gördünüz mü baba? Çok farklı özellikleri var arkadaşlar bu baltanın. Şöyle elektrikle çarpabiliyor. Bir yandan da arkadaşlar ateş de çıkartabiliyor şöyle. Tamam. Hemen şöyle devam edelim. Şunu da test edelim arkadaşlar. Geber bakalım. Hop çak. Elektrik arkadaşlar böyle öldürebiliriz bunu. Şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi baltamızı hemen test edelim. Bakalım baltamız arkadaşlar nasılmış. Şöyle kırıyorum. Yes be. Tam istediğim gibi arkadaşlar. Geber lan sen de. Keşke şöyle yakabilsek diyeceğim de. Neyse arkadaşlar güzelmiş balta, güzel güzel.
Eee şimdi ne yapacağız baba? Aklında bir plan var mı?
Vallahi oğlum bir plan yok. Düşünmek lazım. Hmm. Oğluş benden sakladığın bir şey var mı?
Yok baba, niye bir şey saklayayım?
Bak emin misin?
Baba vallahi yok sakladığım bir şey.
Neyse hadi bakalım. Ee, o zaman oğlum sen buradan eve git, benim işlerim var, ben bir yere gideceğim.
Tamam baba, hadi ben gidiyorum eve.
Hadi bakalım oğlum. Bak son kez söylüyorum, sakladığın bir şey var mı?
Ya babacım yok yok.
Tamam oğlum hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz baba.
Evet arkadaşlar, oğluş gittiğine göre şimdiki planımı açıklayabilirim size.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber sır kuyusu yapacağız. Bakalım bizden neler saklıyorlarmış arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Şimdi oğluş ben bir şey saklamıyorum diyor ama demek ki arkadaşlar benden bir şey saklıyor. Yoksa yani sakladığı bir şeyi niye bana söylemesin ki? Hmm, bak şüphelenmedim değil. Şimdi arkadaşlar hemen bizim kargocunun oraya gidip bizim arkadaşlar geriden kalan bir bloklarımız vardı. O bloklarla arkadaşlar küçük bir kuyu açacağım. Ve o kuyunun içine arkadaşlar kendi paramı atıyormuş gibi yapıp daha fazla para al- alıyormuş gibi yapacağım. Bakalım kimler sırrı sırtını arkadaşlar o kuyunun içine atacak mı? Hep beraber göreceğiz. Vallahi arkadaşlar çok merak ettim. üç dört kişinin şeyi var. Birincisi Keko, birincisi Ahmet abi arkadaşlar, bizim polis Ahmet abi. Ee, üçüncüsü bizim oğluş. Dördüncüsü ise arkadaşlar bizim Sümüklü Mahmut. Onların hepsini merak ediyorum. Bakalım onlar sırtını arkadaşlar bizi belli edecek mi? Hep beraber göreceğiz. Hele o Keko var ya, kesin bir şey yapıyordur arkadaşlar. Şöyle. Hop. Merhaba Mahmut dayı.
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Mahmut dayı, benim şurada bloklarım vardı. Ben şunları alayım.
Ne yapacaksın lan yine?
Valla ne yapacağım, böyle kullanacağım ya. Lazım bana.
Tamam tamam, hadi bakalım kullan.
Eyvallah, eyvallah. Evet arkadaşlar, şunu götürelim hemen şöyle. Tamam. Ben bu kuyuyu arkadaşlar gizli bir yere yapmam lazım ki biraz arkadaşlar ilgi çekmeyelim. İlgi çektiğimiz anda arkadaşlar her şeyimiz ortaya çıkar. O yüzden nereye yapabilirim? Aha, burası bomboş. Burayı yapayım ya. Nereden belli olacak ki sanki? Değil mi arkadaşlar? Şöyle hemen bu sandığımızı buraya kattım. Şimdi yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu aralar her gün iki video atmaya çalışıyorum sizler için. İki video at e, atamazsam da arkadaşlar bir video gelmeye çalışacak, haberiniz olsun. Ara sıra da iki video gelebilir. Şimdi hızlıca arkadaşlar hemen kuyumuzu yapmaya başlayalım. Şöyle ilk önce taşlarımızı, baltamızı, küreğimizi hepsini alalım. Huni lazım zaten, sandık da lazım bize. Başka ne lazım da bize? Ee, kova lazım çünkü içine su dolduracağız. Üst tarafını yapabilmemiz için arkadaşlar gerekli olan bir tane slab lazım. Fence lazım. Tamam, bunlar şimdilik arkadaşlar bizim işimizi görür. Hemen bunları böyle bırakayım ben. Şu balta burada kalsın. Bu balta daha iyi arkadaşlar şu anlık. Şöyle kuyumuzun arkadaşlar ilk tarafını yapmaya başlıyorum. Şu şekilde. Hop. Bir dakika, dörtlü olur, bir dakika yanlış olmasın. Allah yanlış yaptık, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Kimse yok demek etrafımızda. Şöyle bakayım arkadaşlar. Kimsecikler yok. Köy arkadaşlar sessiz. Bugün arkadaşlar biraz sessiz olmuş köyümüz, anlamadım ben de. Şöyle kuyumuzun arkadaşlar alt tarafında yapmış bulunmaktayım şöyle.
Hop tamam. Şunları kapatalım, kapat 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 kapat. Hiçbir şey belli olmasın, hiçbir şey belli olmasın. Vallahi bir belli olursa var ya arkadaşlar, nane yeriz işte o zaman. Şöyle herkesin arkadaşlar sırrını öğreneceğim. Ne sırları varmış? Herkesin sırrını öğrenmek istiyorum. Benden bir sıkla, e, sakladıkları bir şey mi var? Yoksa arkadaşlar belki hırsızlar, belki ölümsüzler, belki arkadaşlar ışınlanabiliyorlar. Ne olursa olsun öğrenelim bakalım bugün. Şöyle hop bunları da hallettim. Şunları da hemen şöyle katalım. Süper. Oh be arkadaşlar. Tamamdır. Şunları da böyle yaptık. Hemen devam edelim. Şunları da hemen arkadaşlar şöyle. Hop şöyle kat kat. Bunu da kat, bunu da kat, bunu da kat, bunu da kat. Tamam bunları da kattım. Şöyle arkadaşlar hemen bu tarafları da halledelim. Şöyle. Hop böyle bunları da hallettik. Hemen bunları da halledelim. Arkadaşlar ne kadar zormuş bu ya. İyi ki yanıma böyle arkadaşlar kırık taşlar almış almışım da biraz kuyuya benzetebiliyorum. Yanıma bunları almasaydım var ya kesin benzetemezdim arkadaşlar. Şimdi ben buradan yukarıya nasıl çıkacağım onu düşünmek lazım bir de. Yani merdiven yapıp da çıkamam. Şimdi altıma blok katarsa tekrardan blok kırmak zorunda kalacağım. O zaman arkadaşlar benim su alıp gelmem lazım. Su alıp gelmezsem ben hep böyle dolaşa dolaşa altıma blok kata kata bu tarafa arkadaşlar bitirecek gibi duruyorum. Hemen gidelim o zaman biz sularımızı getirelim. Zaten kuyumuzu da arkadaşlar bitirmek üzereyiz. Hemen gidelim şöyle. Hop yukarıya çıkalım. Lan ne oluyor? Lan lan lan. Dur lan bir dakika, ben buraya çıkarım ki bir dakika. Şöyle bir dakika, tut şurayı, tut şurayı. Hop tamam çıktım buradan. Şöyle tutabileceğim bir yer var mı? Yok. O zaman şuraya arkadaşlar şöyle hop Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya çık. Tamam buraya çıktım. Şöyle oraya tuturursam arkadaşlar oradan çıkarım. Şöyle şuraya hop Allah tutunamadım. Şöyle yapsak bir dakika şuraya tutun. Hop şöyle çıktım buradan. Hop şuraya tuttum. Allah tuttum, hop çıktım. Vallahi çıktım arkadaşlar. Bakın işte burada pro var. Pro pro pro. Tamam. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar, sularımızı dolduralım. Neredeydi bizim sularımızı doldurmamız gereken yer? Burası. Hemen şöyle hoppala. <laughs> Oyunun üstünden de atlarız öyle. Şöyle şunları aldım arkadaşlar. Tamam. Şuradan hemen çıkalım. Hop çık buradan. Güzel. Hemen devam edelim. Bakalım kimse geliyor mu? Kimsecikler yok. Rahat rahat yapabilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle hop buradan doldur. Şuradan doldur. Buradan doldur. Hop doldurmam gereken burası var. Burası var. Hop tamam. Hepsini doldurdum arkadaşlar. Süper. Şimdi şöyle tekrardan bir yukarıya çıkayım ben. Allah bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle tutunalım. Hop çık buradan. Çık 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 çık. Çık çık. Ha, tamam çıkacağım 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 çıkacağım. Şöyle arkadaşlar çıkmayı başardım. Şimdi şöyle dolduralım burayı tekrardan. Hop buradan al buraya doldur. Şuradan al buraya doldur. Aynı şekilde buradan al doldur. Hop bir tane daha şöyle kattım mı? Tamam. Kuyumuzu doldurduk. Şimdi kuyumuzun arkadaşlar öne, en önemli kısmına geldik. Şöyle. Hop buraları böyle kattım. Buraları da Şöyle katalım bir dakika. Baltamızı alalım hemen. Şöyle kır. Tamam. Buraya böyle şöyle yaptık mı ateş atalım bir de. Süper. Ee, bir de şu bir daha kullanacağız buraya. Hop burayı kapat. Allah bir dakika yanlış kapattık. Şurayı kırmam lazım. Şöyle kıralım. Hop burayı böyle yaptık. Şöyle hadi. Heh, tamam. Üstünü kapattım. Tamam. Kuyumuz arkadaşlar hazır. Bakalım bu kuyuya inanan olacak mı arkadaşlar? Hemen bir de mesaj yazmamız lazım. O mesajı da şimdi halledeceğim. Ama ilk önce şunun bir üstünü kapatayım. Tamam. Kuyuyu arkadaşlar bitirmeyi başardım. Şimdi benim yanlarına arkadaşlar şunları bir döşeyim ki biraz farklı görünsün. Yoksa arkadaşlar inanmazlar inanmazlar. Bir sorun yaşamayalım. Şimdi alt kısmını dizeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kitapların çıkacağı bir yer olması lazım. Hemen onu halledelim. Ee, şimdi şöyle. Hop buraya geldim. Şöyle kıralım şurayı. Burayı da kır. Tamam, şimdi bunlara huni yerleştireceğim. Bir buraya, bir buraya. Şöyle yerleştir, yerleştir, yerleştir. Hemen bu taraflarda yerleştirelim. Alamıyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Tamam. Nefes alalım. Hop geri dalalım. Şöyle kırmaya devam arkadaşlar. Şöyle buraya kadar yerleştir. Hatta dördünü kırayım, aynı anda yerleştirirsem arkadaşlar biraz daha kolay olabilir. Hop tamam böyle. Şuraya böyle, buraya böyle, tamam. Tamam. Şimdi alt kısmı arkadaşlar benim şuradan bir yol çekmem lazım. Şöyle yolumuzu çekelim. Buraya da merdiven katacağım. Hop şöyle geldim. Tamam. Burayı da hallettik arkadaşlar. Hatta buradan çıkmayalım. Şuradan çıkacağım tam. Tam altından çıkalım. Hop şöyle. Şurayı şöyle kat. Burayı Allah kahretsin. Heh, buradan böyle. Şimdi bunların altına arkadaşlar hemen sandık yerleştireceğim ki sandıklar için arkadaşlar artıkları, kitapların hepsi buraya düşsün. Şöyle hop bir tanesi buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Şöyle, şöyle. Tamam, biraz daha arkadaşlar hemen sandık yapalım. Hop şöyle bir dakika. Hemen şuraya sandığımızı yapalım. Hop kaç tane lazım? İki tane yapsam yeterli olur herhalde. Hemen bir de merdiven yapmam lazım. Şöyle merdivenimizi de yapalım. Tamam. Altı tane de merdiven yaptım. Hemen ilk önce sandıklarımızı halledeyim arkadaşlar. Ben şunu şöyle kırayım, kırayım şöyle. Hadi kırın lan, kırın lan. Heh, tamam burayı kırdım. Şunu şuraya kattım. Bir de bunu buraya kattım. Tamam, bunları hallettim. Hemen arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört. Ee, dört tane buraya, beş tane buraya, altı tane buraya ve çıktı arkadaşlar buradan. Yes be, şimdi testini yapacağım. Hemen şunu attım arkadaşlar, bunları atalım. Bakalım gerçekten arkadaşlar içine gidiyor mu sandıklarım? Hep beraber görelim. Şöyle tek tek atacağım. Aynen öyle. Gidiyor arkadaşlar, süper. Bir dakika, şuradakileri de satacağım. Ee, hatta bunlara gidiyorum. Bir dakika bak bakayım şöyle arkadaşlar. Ee, nerede benim kovam falan? Kovam, kovam, kovam. Aha, kovalar burada. Tamam arkadaşlar, bütün planımız hazır. Her şey arkadaşlar gidiyor. Hepsini alabiliriz. Şimdi arkadaşlar burayı gizlemem lazım. Hemen buraya bir tane trap koyalım biz.
Hop şöyle gizlenecek şeyi de kaptım arkadaşlar ben. Tamam, şimdi yapmamız gereken sadece Mahmutları çağırmak. Hemen şunları ben bir gizleyeyim arkadaşlar bir dakika. Nereye gizleyebilirim? Hemen kuyunun içine gizleyeceğim. Hatta arkadaşlar şöyle arkasına doğru gizlersem burada göremezler. Şöyle hop buraya gizledim. Allah şöyle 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 tamam. Buraya da eşyaları katıyorum arkadaşlar. Bunları daha sonra biz alırız. Şöyle balta kalsın sadece, bir de biraz blok kalsın. Tamam, her şeyi hallettim arkadaşlar. Şimdi burada biraz ee, söylemem lazım benim. Yapacak bir şey yok. Vay be, burada ben doksan dokuz tane zümrüt kazandım. Bedava bedava. Yes be, sırrımı söyledim ve arkadaşlar gördüğünüz gibi zümrütümü kazandım. Mahmutlar. Hemen gidelim söyleyelim arkadaşlar, bağırıyormuş gibi herif. Şöyle Mahmutlar. Mahmutlar buraya bakın, buraya bakın. Ha, koşalım arkadaşlar biraz da. Oh, oh. Allah yoruldum lan ben de harbiden. Koşacağım diye var ya. Mahmutlar, Mahmutlar buraya bakın. Hey Mahmut, şuraya bak, şuraya bak.
Hani ne oldu abi?
Lan burada bir tane kuyu buldum. Sırrını söylersen istediğin kadar sana zümrüt veriyor.
Ne? Doğru biliyorsun abi.
He la, vallahi gidip sırrınızı söyleyin bence. Ben gidiyorum Sümüklü Mahmut'a falan söyleyeceğim bunu.
Tamam abi, ben gidiyorum sırrımı söylemeye.
Tamam tamam. Sümüklü Mahmut'a da söyle, o da söylesin. Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Şimdi Ahmet abiye diyeceğim. Mahmutlar beni iyi dinleyin.
Ne oldu abi?
He bu şey e, şurada bir tane kuyu buldum. Sırrını söylersen sana bedava elmas veriyor, zümrüt veriyor.
Ne? Öyle bir şey mi var?
Vallahi şu sağ tarafta gördüm. Demin test ettim. Telefon istedim, bana telefon verdi. Blok istedim, blok verdi. Daha sonra bakın böyle bir balta istedim. Böyle bir balta verdi bana.
Vay be! Başka ne gücü var baltanın?
Bir elektrik çarpıyor bakın. Böyle elektrik çarpıyor.
Vay be abi! Tamam ben de gidiyorum.
Hadi gidin gidin. Hadi bakalım arkadaşlar, bunları da inandırdık. Hemen şimdi Ahmet abi de inandıralım. Zaten Kiko arkadaşlar kesin bundan haberi olur. O da atmaya gider. Şöyle. Ahmet abi, Ahmet abi. Ahmet abi. Buraya bak, buraya bak.
Ne oldu Sakar? Niye bağırıyorsun?
Ahmet abi bir tane kuyu buldum. Bu kuyunun içine sırrını atarsan, yani sırrını söylersen e, sen, sen, senin istediğin her şeyi yapıyor.
Nasıl yani? Bir milyon tane zümrüt istese veriyor mu?
Vallahi Ahmet abi veriyormuş. Gidip sırrını söylemen lazım ama.
Tamam tamam, ben sırrımı söylerim. Hadi bakalım sen git.
Tamam tamam Ahmet abi. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken, ben evde biraz oturacağım. Bakalım arkadaşlar kimler sırrını söyleyecek. Hep beraber girelim. Vallahi var ya. Şimdi ne, ne şey yaptıklarını arkadaşlar hepsini öğreneceğim.
Oğuz nerede acaba? Kesin evde değil. Biliyorum evde değil. Biz şu arkadaşlar sandviçimizi yiyelim. Hadi bakalım şöyle. Allah açtı bak içine içine açtı. Ha şöyle. Ver bakalım sandviçimi. Ver lan sandviçimi yiyeceğim. Yiyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim, zaten bu nöbetten de sıkılmıştım. Bu sır neymiş böyle ya, kuyu neymiş biliyor musunuz gençler siz? Hayır efendim. Neyse bekleyin bakalım beni burada. Ben şu kuyuya bakıp geliyorum. Ben de sırrımı yazdım buraya. Hırsızlar ile işbirliği yapıyorum ben. Kimseye söylemeyin ha. Haberiniz olsun. Polislerin bile haberi yok. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Nerede bu kuyu ya? Nerede, nerede bulmuş ki bu çocuk? Allah Allah. Neyse elimde silahımla gideyim bari de. Belki tuzaktır, belli olmaz. Sakar'dan her şeyi beklerim ben. Yalan da söylüyor olabilir. Şöyle bakayım bir. Aha galiba burayı diyor. Tamam tamam doğruymuş. Allah Allah. Burada böyle bir kuyu mu vardı ya? Ben de ilk defa görüyorum. Acaba doğru mu söylüyor? Bakın doğru söylüyor da olabilir. Acaba sırrımı buraya atsam mı? Bir şey olur mu ki? Hmm. Şöyle bakıyorum da tertemiz duruyor ya. Bir şey yok ki burada. Hmm. O zaman ben buraya sırrımı atıyorum. Bakalım gerçekten gerçek olacak mı? Şöyle atayım sırrımı. Hadi bakalım. Lan direkt söylemedim. Hayır ya. Keşke direkt söyleseydim. Direkt söyle, söyle, söyleseydim var ya. Gerçekleşir demişti Sakar bebek. Of ya. Boşa gitti bütün şeyler. Neyse ben gidiyorum ya. Olan şeye bak ya. Keşke direkt söyleseydim. Zengin olurdum var ya. Emekli olurdum bir de. Of of başıma gelene bak. Çok böyle beceriksizim ya. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Ben Sümüklü Mahmut. Biliyorsunuz en son evlenecektim. Evlenemedim. Neyse bir tane dilek kuyusu varmış. Şimdi zengin olmaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi elime dilek kuyusunu aldım. Ben mafyayı yazdım. Buraya da Sümüklü Mahmut yazdım. Şimdi gidip buraya ben atacağım. Ben mafyayla işbirliği yapıyorum. Benim, benim ismim mafya derler bana. Ama beni herkes Sümüklü Mahmut olarak tanıyor. Bakın bu da benim silahım. Şimdi şimdi gidip şuraya atayım. Z- zengin olmayı diledim. Bakalım zengin olacak mıyım? Umarım zengin olurum. Şöyle bırakalım şurayı da. Oo, hop şöyle bıraktım tamam. Yarın da gideceğim mafyalarla işbirliği yapacağım. Bakalım inanacaklar mı? <laughs> Hemen gidelim evimize. Yarın da gidip yapacaklarımı öğreneceğim artık.
Of sıkıldım yeter ya. Bir şey izlemeyeceğim ben. Bu ne? Hep aynı kanallar çıkıp duruyor. Ee, acaba atan olmuş mudur ki sırrını? Merak etmedim değil şimdi ha. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gidip bakacağım o vallahi sandığın içine. Umarım atan olmuştur da birileri sırrını öğrenelim artık ya. Ne sırları varmış öğrenmiş, öğrenmek istiyorum artık arkadaşlar ben Bakalım şöyle. Lan oğluş arkadaşlar attı mı ki acaba? Lan oğluş. Biraz daha beklesem. Ben gideyim biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya. Belki atan olmuştur diyeceğim de. Şöyle bakayım bir. Lan Ahmet abi yok orada. Aa harbiden. Acaba Ahmet abi attı mı? Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Vallahi merak ediyorum, ben çatlayacağım. Ama biraz da beklemek istiyorum. Daha oğluş eve gelmedi çünkü. Neyse arkadaşlar biraz daha bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Belki oğluş atar arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle bekleyelim biraz daha. Hatta bir maç izleyek ya. Bir şey yapalım. Heh, şöyle maç açalım. Biraz maç izleyeyim bari ben de. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar merhaba, ben Oruç. Bugün köyümüze yeni bir dilek kuyusu gelmiş. Şimdi onun içine kendi sırrımı atacağım. Bakalım doğru muymuş? Şimdi hemen şöyle gidelim. Sırrınızı söylerseniz sizlere elmas veriyormuş. Babam bana para vermiyor. Ben de şimdi gidip bedavadan para kazanacağım. Mahmutlar ne yapıyorsunuz lan?
İyi, sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun böyle?
Dilek kuyusuna gidiyorum lan. Sır atarsan sana elmas veriyormuş.
He, bizim arkadaş attı bugün, yarın elmasını alacak.
Hadi bakalım ben de öyle yapacağım. Şimdi şöyle gidelim. Nerede lan bu kuyu? Bunu bulmam lazım benim. Kuyu nerede? Aha orada. Tamam buldum buldum buldum. Şuradan gözüktü. Hemen gidelim şöyle. Ne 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 ne. Sen demek bana para vermezsin ha baba. Ben de şimdi arkadaşlar buraya sırrımı yazdım. Bakın benim sırrım. Mezarın oraya kendime bir gizli geçit yaptım arkadaşlar. Oraya şimdi sır olarak atacağım buraya. Bakalım babam öğrenecek mi? <laughs> Öğrenemez ki. Çünkü arkadaşlar bu benim sırrım. Şimdi bunu buraya atıyorum. Hop şöyle attım. Allah. Allah'ım lütfen bana bir milyon tane zümrüt ver ki bir daha babamdan para istemiyorum. Allah'ım lütfen. Heh, tamam. Sırrımızı arkadaşlar sonunda söylemeyi başardık. Şimdi eve gidip arkadaşlar babamın yanına gidebilirim. Bakalım babam evde ne yapıyor? Vallahi en son arkadaşlar orada oturuyordu. Babama bunu söylemeyeceğim. Çünkü gidip kendisine arkadaşlar zümrüt almaya çalışır. <laughs> Ne kadar akıllıyım görüyorsunuz değil mi? Baba ben geldim, kapıyı aç, ben geldim ben. Şöyle kapıyı çalalım. Baba kapıyı aç.
Evet arkadaşlar oğluş geldi. Hemen gidelim şu kapıyı açalım. Vallahi var ya kesin yaptı. Şöyle gidelim bakalım. Oğluş geldin geldim oğlum. He, hoş geldin.
Hoş bulduk baba, ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum vallahi? Ben maç izliyorum. Gel bakalım şöyle sen. Ne bildin lan sen?
Baba neredeydim biliyor musun? Bir tane baba kuyu buldum biliyor musun? Bu kuyunun içinde e, şey yaparsan baba böyle dua edersen dileğin gerçek oluyormuş.
Hı? O ne lan öyle, öyle bir şey mi var?
He baba biz de gittik dilek diledik diledik. Artık oradan bir milyon tane zümrüt isterim ben. Ama sana yerini söylemeyeceğim çünkü ben kazanacağım.
He, Söylemeyeceksin ha? Ben onu bulamam mı diyorsun?
Bulamam baba, gizli bir yerde. Hadi git bul hadi bul hadi.
Ben de bulacağım lan, bekle gidiyorum ben de. Arkadaşlar çaktırmayın. İnanmış gitmiş keriz. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Oğluşun sırrı neymiş? Hep beraber görelim. Acaba buna kaç kişi inandı? Oğluş inandı. Acaba Ahmet abi de mi inandı lan? Olabilir ha. Arkadaşlar çok kişi inandırdık biz buna galiba. Şöyle gidelim bakalım. Diğer Mahmutlar inandı mı acaba? Onlar da inanmış olabilir. Yok. Vallahi arkadaşlar meraktan öleceğim artık ya. Gidiyorum ben. Umarım bakalım kimse yoktur orada. Şöyle bir kontrol edeyim. Yok vallahi. Tamam tamam kimse yok. Etrafa bakalım. Tamam etrafta da kimse yok. Mahmut falan varsa arkadaşlar. Hemen bakmayacağım, şöyle etrafa bir bakayım. Tamam kimse yok. Koş koş. Koş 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 koş. Hemen girelim arkadaşlar şu gizli geçide. Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Neredeydi lan bunun yeri? Heh, tamam. Şöyle kapatalım üstümüzü de. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar kim atmış böyle. Hani kitap yok. Hani lan? Ana kitap yok. Bir dakika şu arkalara bak. Aha. Oğluşun sırrı da. Ne? Ne? Ben mafyayım mı? Bu kim lan? Allah Allah. Başka var mı? Başka var mı? Şöyle bakalım bir. Hunlerin içine bakacağım. Hunlerin içine bak. Hunlerin içine bak. Allah Allah. Başka kimse yok mu ya? Şuraya bak. Şu köşede de var arkadaşlar bir sandık, ona da bakacağım. Şöyle buna da baktım. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Allah'ım ya bir tane daha. Hah buldum. Polis Ahmet abi. Tamam. Arkadaşlar üç tane bulduk. Şimdi hepsine bakalım bakalım. İlk önce Polis Ahmet abiden başlıyorum. Şöyle. Polis Ahmet abi. Hırsızlar ile işbirliği. Ne? Hırsızlar ile işbirliği. Ahmet abi? Ahmet abi hırsızlar ile işbirliği yapıyormuş. Bu ne lan böyle? Allah. Bir dakika, oğluşun ne sırrı varmış? Mezarlığın oraya kendime gizli geçit yaptım. Ara ara oraya orada kalıyorum. Bunu babam bilmiyor. Bir de gülmüş, buna bak. Mezarlığın orada mı? Bekleyin arkadaşlar, şimdi oraya gireceğiz, bekleyin. Bu kiminmiş? Ben mafyayım yazıyor. Bu kim lan? Sümüklü Mahmut. Ben bir mafyayım. Nasıl yani? Sümüklü Mahmut bizim mafya mıymış? Lan yürü git, öyle bir şey bağladı ya. Bizi kandırıyor arkadaşlar. Bu deli var ya, bak ben size boşuna deli demiyorum bu. Şimdi arkadaşlar bir tane sır öğrendik. Hatta iki tane sır öğrendik. Hemen gidip şu oğluşun arkadaşlar. Bakalım mezarlığın orada arkadaşlar bir gizli geçidi varmış. Nerede olabilir ki ya? Ben niye görmedim onu? Neyse şimdi gidip öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda gelmeyi başardım. Vallahi iki saattir arkadaşlar koşuyorum. Bu nasıl bir trenmiş lan? Keşke arabayla gelseydim. Nerede şimdi bu gizli geçit? Burada bir yerde gizli geçit varmış. Yerleri kontrol edelim.
Lan mezarlar içine yapmaz mı? Yok ya benim oğlum şöyle bir şey yapmaz arkadaşlar yani saçmalamasın. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Nerede lan? Nerede lan? Ağacın içine mi yaptın? Yok ağaçta da yok. Burada mısın? Buraya bakalım, burada da yok. Burada... Oha! Bu ne lan? Harbiden gizli geçit yapmış manyak. Oo! Bilgisayar odası, bilgisayar odası. Her şeyi yapmış. Burada ne var? Burayı boş bırakmış. Demek ki burayı da yeni dolduracak. Buraya kendine fıstık gibi bir mutfak yapmış. Bizim mutfaktan güzel lan bura. Bu ne böyle? Nereden buldu lan bu parayı? Dolabı da doldurmuştur var ya bu. Aynen öyle. Arkadaşlar ben bu oğluşla görüşeceğim. Bekle oğlum sen. Yepyeni bardaklar bardaklar. Şuna bakın, bilgisayar odası yapmış üç tane. Demek ki arkadaşlar da burada oyun oynuyor. Vay kerata vay. Vay kerata vay. Neyse arkadaşlar biz buradan çıkalım. Ben şimdi oğluşla görüşmeye gidiyorum. Um, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Ben oğluşa kızmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Gel lan buraya oğluş. Demek benden bunu sır, sır gizlersin ha. Bekle görüşeceğim sana oğlum, görüşeceğim ben. Hemen gideyim de şunun yanına arkadaşlar biraz ona böyle azar, azar işiteyim. Gel lan buraya oğluş, gel buraya.